Merhaba kamp severler, ben Zafer. Bugün sizlerle Campout Jüpiter üç çadırımızı, daha sonrasında da kamp petimizi kuracağız, inceleyeceğiz. Şimdi Campout üç Jüpiter çadırımız üç kişilik bir çadır. Su geçirmez özelliği bulunmakta. Çift katmanlı, çift tenteli bir çadır. Şimdi yavaş yavaş kurmaya başlayalım. Beraber inceleyelim. Tavanda çadır lambası için askılığı var. Yanlarda iki cebi var. Kumaşın kalitesi gayet iyi. İki kapılı bir çadır. Şöyle söylemek istiyorum. Piyasada bu kalitede bir çadıra yaklaşık iki bin iki bin beş yüz lira verirsiniz arkadaşlar. Ama bu ürünümüzün fiyatı da çok uygun. Şöyle göstermek istiyorum. Evet. Sadece iki kapısını çadırımıza ayarlayıp kapısını üstüne sereceğiz. Evet, çadırımızı kurduk gerçekten. Yani birçok zaten kamp çadırının modeli, modelleri aynı. Kumaş kaliteleri, taban zeminin kaliteleri aynı. Ama e, şunu da belirtmek isterim. Markadan fiyat oynuyor. Ama arkadaşlar bakın, ben de bu çadırları ilk defa kuruyorum. Gerçekten fiyatına göre alınabilir, kullanılabilir.
Memnun kalabileceğiniz bir çadır. Her çadırda gene havalandırmamız var. Gene iki adet havalandırmamız var yaz kış kullanacağımız. Evet, şu an kampetimizi açıyoruz. Kampetimizin kenarları, iskeleti ve ayakları çantasından güzel bir şekilde çıktı. Ve işte kampetimiz de bu şekilde. Öncelikle kenar ayaklarını açıyoruz. Eğimli taraf yukarıda. Gerdirme yerimiz yukarıda. Ayaklarını yukarı doğru takıyoruz. Yine bu şekilde ayaklarını taktık. Bunu bu şekilde. Şurada da ayakları olduğunu görüyorsunuz. Şu yüzden şöyle yaptığınız zaman şu ayakları çıkartıp kampetin altında, onu da gene zaten kampeti kurduktan sonra göstereceğim. Buradan geçiriyoruz. Bunu buraya oturtturduktan sonra zaten çok basit bir kurulum var. Sadece şurada yapmanız gereken bir hareket. Şu şekilde burayı önce gerdiriyorsunuz. Kampetin sarı kısmı sarı demine tuttuktan sonra şu şekilde içeri doğru bastırıyorsunuz. Bu tık sesini duyana kadar bastırıyorsunuz. Bu şekilde kampetiniz hem gergin hem de daha sağlam olacak. Ayaklarının üstünde de oturdu. Çıt sesi çıkana kadar içeri doğru büküyoruz. Evet. Yine üçüncü ayağımızda aynı şekilde birazdan tutturuyoruz. Yine kenardan bastırıyoruz.
Evet, şu an kullanıma hazır. Evet, oldukça da rahat, kullanışlı. Evet, şimdi bunu çadırımızın içine bakalım nasıl yerleştirebileceğiz. Onu göstermek istiyorum. Evet, bu şekilde çadırımızın içine yerleştikten sonra arkadaşlar bu şekilde yatmanın da keyfi başka. Tabii ben hiç doğada kampetle yatmadım. Ama böyle uyuduğumu düşünemiyorum şu an. Evet. Bunun içi de rahatlıkla üç tane kampeti alabilir. Ama tabii dediğim gibi bu kampetler sobalı çadırlar için daha uygun. Çadırlarda biz genelde normal mat, termal, şişme mat, o şekilde matlar kullanıyoruz. Ama kampetin de bu çadıra sığdığını sizlere göstermiş oldum. Arkadaşlar bir tanıtım videomuzun daha sonuna geldik. Videolarımızı izledikten sonra abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle, saygıyla kalın, hoşça kalın.